Uzaktan Eğitim Akademisi adı altında üniversite onaylı, e-devlet onaylı gibi tabirler ile sizlere satılan bütün sertifikaların tamamı sahte ve geçersizdir. Bunu ben söylemiyorum. Bunu İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü söylüyor. Ve ben bununla ilgili ilk girişimi yapan kişiyim aslında. Bundan 5 sene önce kursiyerlerim sertifikalarını kaybediyorlar diye bir üniversiteyle anlaşıp bunu kendi logom ve üniversitenin logosuyla beraber E-Devlet'te görünebilecek şekilde bir tasarlamıştık ve E-Devlet'te görünür hale getirmiştik. Sonra bunun suistimal edildiğini görünce ve dolandırıcılık faaliyetine dönüştüğünü görünce İçişleri Bakanlığı'na verdiğim bu konuyla ilgili de bir yazı dikkate alındı ve dikkate alındıktan sonra yakın koruma, ileri sürüş, makam şoförlüğü, özel güvenlik, özellikle özel güvenlik ve yakın koruma alanları E-Devlet'te görünür, E-Devlet'te onaylı, üniversite onaylı gibi tabirlere aldanmayın ve bunlar sahtedir diye Emniyet Genel Müdürlüğü yazı yayınladı. Lütfen bunlara inanmayın, bunlara aldanmayın, dolandırılmayın. Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Dediğim gibi bunu ben başlattım. Dolandırıcılık faaliyetine çevirdiği için bunu sözde akademiler, bunun önüne gene ben geçtim. Daha doğrusu devletimiz geçti. Ben sadece ihbarda bulundum ve öneride bulundum. Hepsi bu. Lütfen dolandırılmayın. Bu belgelerin tamamı sahte.